Bu videomuzda Anunnakilerle ilgili görüşler belirten e, Sitchin hakkında e, açıklamalar yapmış idik bir önceki videomuzda. E, bu, bu videomuzda ise Anunnalar hakkında daha önceki videolarda verilen bilgileri toparlayarak ve tezat teşkil eden yönlerini de vurgulamak üzere ilgili olanları birleştirerek vermemiz gerekirse şunları söyleyebiliriz. Anunnalar hakkında kesin bir tanım olmaması ve hem eril hem de dişil olarak değerlendirilmesi, İgigilerle eş anlamlı olmaları ama İgigilerin Anunnalara göre küçük rol oynamış olması. Eski Babil Atrahasis destanında İgigilerin yedi Anunna tanrısı için çalışmaya zorlanmaları, ancak isyan etmeleri ve işleri yapacak insanın yaratılmasıyla bundan kurtulmaları, büyük tanrılardan sonra küçük tanrılardan önce yaratılmış ve ağır iş yükü altında olmaları. Hem gökte hem de yer altında ya da ikisinden birinde oturan doğaüstü varlıklar olmaları, bir grup gök tanrısı olup bazılarının gözden düşmüş ve ölüler diyarına gönderilmiş olmaları, çoklu ifade eden göğün ve yerin Anunnaları ifadesiyle kullanılmaları, Orta Babil'de İgigilerin gök tanrılarına atıfta bulunulması ile Anunnaların daha çok yer ve yeraltı tanrıları için kullanılmış olması. Kült metinlerinde çok az geçmesi ve şahıs isimlerinde kullanılmaması, üçüncü Ur dönemi sonrası dönemlerin edebi, ilahi, dua, mit ve destanlarında işlevleri belirsiz olarak sık geçmesi. Anun, An'ın, Anunnaların babası ve kralı olması, Lahar ve Aşna'nın An'ın çocukları Anunnaların yiyecek ve giyeceklerin temin için yaratılmaları, Anunnaların insan yaratılana kadar Lahar ve Aşnan döneminde sığır ve tahıldan yeterince yararlanamamaları, insan yaratıldıktan sonra verimli bir şekilde faydalanabilmeleri. Enki'ye saygı göstermeleri ve onu övmeleri, Enki'nin Anunna tanrılarının önderi olması, Anunnaların Enki'nin içinde yurt tutması ve orada yazgıları belirlemesi. Aynı zamanda Anunnaların Sümer ülkesinin ya da halkının ortasında şehirlerde ve kırsalda meskenlerini kurmaları ve iki metinde insanlığın kaderini belirlemeleri. İnanna'nın yer altına inmesi hadisesinde karar veren Ölüler Diyarı'nın korkunç yargıçları olmaları, Anunnaların İnanna'dan Ölüler Diyarı'ndan çıkabilmesi için yerine birini bırakması, aksi takdirde çıkamayacağını, oradan zarar görmeden kimsenin ayrılamayacağını ihtar etmeleri, Ama aynı zamanda Anunnaların yarıklara doğru kanat çırpan yarasalar gibi İnanna'nın önünden kaçışmaları. Yazgıları belirleyen yedi Anunna tanrısının An, Enlil, Enki, Ninhursag, Nanna, Utu, İnanna olması, Anunna'dan topluca bahis ile Enki ya da Enlil'in kastedilmiş olabilmesi, başta büyük tanrılar grubunu oluşturmuş olarak yönetici rol üstlenmeleri, bir şehrin numunalarının toplamını belirtmiş olmaları ihtimali, Eridu'nun elli Anunnasının olması, elli büyük tanrının isminin verilmemiş olması ve onların An'ın çocukları Anunnalarla özdeş kabul edilmesi, yeraltı dünyasının altı yüz Anunnasının olması, ancak gökyüzünün üç yüz tane Anunnasının olması ve ayrıca yedi, elli, altmış, üç yüz ve altı yüz gibi sayılarla ifade edilen kolektif olmaları, Marduk'un Anunnaları üç yüz gök, üç yüz yeraltı Anunnasına ayırması, onları konumlarına tayin etmesi. Gudea'nın onları Lagaş'taki Ninnu tapınağına yerleştirmiş olması ve onlardan Ningirsu'ya dualarını iletmelerini istemesi, üçüncü Ur'da şahsi, koruyucu ve aracı tanrılar olmaları, iyi huylu, hami, lama tanrıçalarıyla irtibatlı olmaları. Ölüler alemini yöneten Ereşkigal ve Nergal'in yedi Anunna tanrısından başka diğer tanrılar ve demonlardan maiyetinin olması ve demonlar hariç hepsinin yiyecek, giyecek, silah, kap ve takılara muhtaç olmaları. Enlil'in ölüler diyarında kaybolan oğlu İşkur'u geri getirmek için Anunnaları toplaması, Anunnaların yaşayanların canını almak için ölüler diyarından yeryüzüne çıkmaları, geç dönem bir Erra mitinde Nergal'in kardeşleri olmaları ve insanlığa karşı saf tutar durumları. Duku'nun Anunnaların ilk zamanlarda yaşadığı, tanrıların kader belirlediği yer, insan kültürünün unsurlarının tarım, hayvancılık, dokumacılık gibi ilk ortaya çıktığı dünya dağı olması. Bütün bu anlatılanlardan sonra bulundukları mekan, büyüklük, fonksiyon, sayı, itibar, kabiliyet, vazife, karakter ve kullanım yerleri gibi hususlarda bilgi edinilen ama bunların bir kısmı ile diğerleri uyumlu olmayan, hatta bazen zıt olan Anunnalar hakkında çok net ve kesin bir niteleme yapmak çok mümkün görünmemektedir. Hatta o zamanki insanların anlayışında dahi bunların Tanrı olduğu konusunda kesin bir fikir olmadığı muhtemeldir ki kutsal ruhani varlıklardan bir grup olarak düşünüldüğü kanaatindeyiz.
Anunnaların uzaylılarla irtibatlandırılması ve doğaüstü bir takım işler yapması ise çok tartışmaya gerek olmayan ütopik bir fikirdir. Zaten bu fikri ileri süren şahsın Sumerolog ve gliptik uzmanı olmaması yanında sahtekar olarak nitelendirilmesi ama anlattıklarına kendisinin de inanması dolayısıyla psikolojik durumunun tartışmalı olduğunun belirtilmesi, onun söylediklerinin ciddiye alınmaması gerektiğini göstermektedir. Bizim inancımızla ilgili olarak söylenmesi gereken çok şey olmakla beraber konuyu dağıtmamak adına çok kısa olarak şunu söyleyelim. Allah insanın uygarlık bakımından, insanlığın uygarlık bakımından ilerlemesi için ona akıl, muhakeme, idrak vesaire gibi mükemmel kabiliyetler vermiş, bunların kullanımına yardımcı olacak ilhamlar ve ilmi destekler sağlamış ve peygamberleri aracılığıyla onlara yaklaşmaya çalışacakları mucizeler göstermiştir. Bunlar insanlığın bugün geldiği seviyenin esas unsurlarıdır. Diğer taraftan bu pagan inanç sistemini tamamen kabul ettiğimizi farz ederek metinlerde anlatılanları dikkate alırsak böyle bir vazifenin özelliklerini toparlamaya çalıştığımız Anunnalar yerine Enki'ye verilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Tarih Sümer'de başlar, sayfa yüz yirmi beş yüz yirmi altıdaki Enki ve Dünyanın Düzeni, Yeryüzünün ve Kültürel Süreçlerin Düzenlenmesi adlı şiirde uygarlık için elzem olan doğal ve kültürel görüngeleri oluşturmadaki bütün faaliyetlerde Enki'nin etkinlikleri anlatılmaktadır. Netice olarak Zecharia Sitchin'in fikir beyan ettiği konuların uzmanı olmaması, anlattıklarının büyük kısmının bilim kurgudan öte alemindeki ütopik fikirler olması ve psikolojik durumu sebebiyle ciddiye alınmaması gereken birisi olduğunu, iddialarının ve üzerine bina edilen her şeyin uydurma olduğunu, konu ile ilgili pek çok uzmanın eleştirilerine katılarak ifade edebiliriz. İyi günler diliyorum.